Hepinize merhabalar. Ben Irmak.
Irmak.
Girişimi düzeltmem gerek. Neyse, bir ara düşünürüz. Bugün kitaplığımı düzenleyeceğim. Gördüğünüz gibi ölmek üzere. Temizleyeceğim, düzenleyeceğim. Bir de bazanın altında kitaplar vardı. Şurada boşalan bir raf var. Oraya yerleştireceğiz onları da. Video çekeyim dedim. Çünkü why not? Nasıl başlamamız gerektiğini bilmiyorum. Sanırım önce boşaltmamız lazım. Böyle koydum.
Melih anneannemin <laughs> tıraş şekerler.
Bununla video çekilmez. Ben gülmüyorum. Evet. Başlıyoruz. Oğlum şurayı boşaltacağız önce. Ben sana vereyim, sen arkaya koy bunu.
Yardıma gerek var mı?
Devrilmesinler ama, tamam mı? Arkada şu ikili olanlar normal, ay gösteremiyorum. Neyse, şuradaki ikili Harry'li şeyler aslında 6 taneydi de düşe düşe kayboldular. Neredeler bilmiyorum.
Lütfen oradalar.
Ne? Bu kartlar burada ne yapıyor Elif? Bunları kart çantana koy. Elif bir sürü kart biriktiriyor da.
O. Abla onlar özel seri. Hiçbir lisanslı onlar satılmıyor.
Tam çantana koy. Çantana koymana engel değil bence.
Ya
Videoyu durduralı bayağı bir saat oldu.
yarım saattir bununla uğraşıyoruz.
Sadece en alt rafı en alt rafla üstü yaptık.
En üst rafı.
Yani şu
Burayı zaten sonra kaldıracağım.
koyacak. Orayla şu en üstü yaptık daha sadece. Şimdi bazanın altındaki kitapları çıkaracağız.
Şizofren, şizofren.
Kitapları çıkardım.
Meşhur olan fakir çocuklar.
Şöyle göstereyim. Bunlar bazanın altındaki kitaplarım. Şöyle. Onları şuradaki boş göze yerleştireceğiz.
Aha.
Ve buradakileri de böyle durmalarını istemediğimiz için buraya bölüştüreceğiz.
Vampircan.
Yine bazanın altına gidecekler olacak muhtemelen ama hangileri olacağına karar vereceğiz. Harry Potter gözünü boşaltacağız şimdi.
Ay.
Şuraya koysam nasıl gözükür?
Arkadaşlar şu an video çekmeseydik bu arada ablamla yemek kitabından bir şeyler yapabilirdik.
Şöyle size oyuncakları göstereyim.
Oyuncak?
<laughs> Biblolar ama oyuncak.
Onlar insan.
Çok tatlı değiller mi? Babam bunları arabaya asayım ben diyor.
Ama doğum günü hediyesi
Şöyle.
yazdıktan sonra imha.
Harry'nin gözleri orijinal renginde bunlar bakın. Yeşil. Hermione, Hermione.
Ferrari.
Ron. Aa, Harry'nin şeyi düştü. Süpürgesi. Aldım. Tamam, bunlar var.
Hey!
Elif günlüğümü okuyor. Günlük değil de. Salak.
Masterchef.
Salak sus. Bu mektup şeyin içinden çıkmıştı.
Yurt dışı Çıkmadım.
Ajandanın.
Çocuk hikaye dinlemez.
Bu da Luna'nın asası. Luna Lovegood'un. Ben aldığımda kırık geldi. O yüzden şurası yapışık. Sonra bu mini çapulcu haritası. Büyüğü çok pahalı olduğu için paramız yetmedi.
Ben aldım.
Evet, Elif aldı. Ben bunu şimdilik yine buraya koyayım. Çünkü daha rahat olacak gibi. Şeyler.
Çekil ya abla. Sen bunu bitirmemişsin.
Bayağı bildiğiniz çapulcu haritasının mini versiyonu ya. Açılan yerleri var falan böyle.
Onu da ben aldım.
Evet, Elif aldı. Asayla oyuncakları da bibloları da Elif almıştı. Lanetli çocuk var.
Ay bu Harry'nin mektubu.
Bunu da postitledim ben bu arada.
Bu Harry'nin mektubu al ya.
Ben bunları böyle ters katlıyordum. Yapıştırıyordum yapıştırıcıyla. Sadece Harry Potter'ları böyle yaptım ama. Yemek kitabı. Bunun da videosunu çekeceğim size. Çok güzel ya.
Allah ben küçükken hep hayal ederdim.
Bunu da Elif aldı.
Yenilen Ehem.
Boyama kitabı. Ben bunu daha kısa bekliyordum. Yani daha şöyle daha küçük bekliyordum.
Arkadaşlar bu arada ben o kadar büyük şey 12 liraya aldım sadece.
İçi çok güzel bu arada. Her şey var yani. Ama daha hiç boyama fırsatımız olmadı.
Şu an
Ajandayı da göstereyim. Ajandanın içi dolu. Kullandım. Bir ara ajanda turu da yapabilirim isterseniz. Şu arkada şeyleri var. Yapıştırmaları var.
bana vermiyor. Slytherin'leri benim kapacağımdan haberi yok.
Burada da benim bilgiler yazıyor. Göremiyorsunuz, okey. Adım soyadım yazıyor işte. Doğum tarihim yazıyor.
Adım, yaşım, evet.
Hogwarts binem yani Ravenclaw.
Slytherin. Tişörtünden anlaşılıyor.
Asamın özellikleri yazıyor. 27,3 santim diş budak ağacı ve anka kuşu tüyü özü. Özü mü oluyordu? İşte çekirdeği çekirdeği.
Böcürtün ne?
Patronusum Sibirya kedisi. Evcil hayvanım kar baykuşu. Ünvanlarım Granger.
Bir şey diyeceğim abla. Niye böcürtünü yazmadın?
Böcürtümün ne olacağını bilmiyorum çünkü.
En korktuğun şey?
En korktuğum şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen böcekler ama belli de olmaz yani. Sevdiklerimi kaybetmek falan da olabilir. Bu da kitaplar.
Arkasını göster bir.
Oh, kutusu çok güzel.
Miko. Miko.
Kitapları çıkarıp göstermek isterdim postitlerini fakat ve lakin evet.
Ama çok zor oluyor.
Postitleri dediğim gibi katlayarak yaptığım için çok sıkıştılar kitaplar.
Anlamam.
Şu iki rafı boşaltacağım. Tozlarını alacağım. Sonra bazanın üstündekilerle beraber tekrar yeni bir düzen oluşturacağım. Şu kat muhtemelen aynı düzende kalacak. Ama burayı değiştireceğim.
Abla abla abla. Bu akşam çok güzel.
Kitapları boşaltıyoruz şimdi. Bu Sokak Nöbetçileri 2. Birincisi arkadaşım da ben okudum bitirdim. İkinci kitapta bu kadar post-it var.
Abla karantinayı okudun mu sen full?
Beyza Koç demişken 3391 kilometre ve 0 kilometre.
Kızlarına için
Ege ve İzmir çok tat. Filmi çıkıyor. Aşırı mutluyum. Nisan'da mıydı? Evet, Nisan'da filmi çıkıyor Elif. Gidelim bu arada.
Kim gelecekti oraya? Benim tanıdığım. Orijinal gelecek oraya.
O kesin değilmiş sanırım ya. Bunlar da iki kitabı yapıştırdığım postitler.
Ama
Kitaplarımı çok seviyorum ya. Beyza Koç'tan devam ediyoruz. No 26. Daire 7'yi bekliyorum. Evet. Bu da böyle.
zarar vermeyin kesin ama sanki.
Kitaplık turu yaptığım için böyle yapıyorum bu arada. Enkaz altındakiler. Bunu Elif almıştı. Şu an Elif okuyor. Daha çok az okumuş ama. Ben başlayamıyorum o yüzden.
Arkadaşlar 40. sayfasında ablama başladı.
Hekate'nin Kızlarıyla Deniz Kızı Ağladığında da var bende. Normalde Hekate'nin Kızları arkadaşım da Deniz Kızı Ağladığında da ben okuduğum için yurtta. Evet. Bunun kapağı çok parlak. Çok seviyorum. Buna post fikrim vardı yazın aslında, papatyalarla çevreleyip çekecektim ama Elif bana papatya getirmedi. O yüzden çekemedim.
Lan nereden bulayım onları? Ya arkadaşlar sonbaharda istedi benden.
Hayır bir kere.
Sonbahar.
Eylül'ün başında istedim.
Abla nereden uyduruyor?
Tamam. Var mısın? Bunda da postitlerim var aslında.
Var mısın yok musun? Slime çalı.
Şöyle. Kaybolmuş Ruhlar Sarayı. İkincisi çıktı ama alamadım henüz. Bunu okumadım o yüzden. Dikenlerin Büyüsü. Bildiğiniz üzere tek tek kitaptan oluşan bir fantastik. Bu nadir bulunan bir şey. O yüzden çok değerli.
Hop.
Bunun da böyle şeyleri var.
Dayım.
Orion. Bunu bütün yazılış aşamalarını izlediğim için alamayınca çok üzülmüştüm.
Ablamın arkadaşları doğum gününde aldı. Arkadaşlarını almış doğum gününde.
Arkadaşlarım doğum günü hediyesi aldılar bana da o yüzden. Onlara buradan tekrar çok teşekkür ediyorum.
Kimdi?
İzlediğinizi de biliyorum. Bunda da böyle çok postitim var. Bunu tekrar okumayı düşünüyorum. O zaman tekrar postitleyeceğim. Saklambaç. Bunun da ikincisi çıktı ve bunu da alamadım.
Ya abla sen de asansör var mı?
Ve daha okumadım. Asansör yok bende.
Alacağım mı?
Hayır.
Ya arkadaşım bana asansörü okudun mu dedi. Hayır dedim.
Okuma.
Okuması bence çok güzel.
Okumamalısın bence.
Okuyacağım. Senden gizli alacağım.
O sırada benim okuduğum diğer kitaplar. Tamam, alabilirsin. Sen Ben ve 36 Soru. Çerezlik bir şey. Çok ince zaten. Cadı Avcısı. Bu seriyi biliyorsunuzdur. Bunu postitlemedim ama ben satacağım diye ve ben bunu sahaftan aldım. O yüzden yaprakları biraz sarı. Çok az yerlerinde çok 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 az hasarlar var. 25 liraya almıştım yani. Bu devirde çok uygun bir fiyattı. Ama ben bunu tekrar serisiyle almak istiyorum. O yüzden bunu satmayı düşünüyorum. İlgilenen olursa Gardırops'tan falan yollayabilirim bu arada, yani satabilirim. <laughs> Buradan reklam da yapayım.
Arkadaşlar bu arada
Satmak istiyorum bunu. 4N1K2. Birincisi yok. İlk okuduğum roman bu bu arada. Çok değerlidir benim için. Dizisini de çok severim. Yeni Başlangıçlar biraz sarpa sarmıştı ama Yerleri çok ayrı bende hepsinin bütün karakterleriyle. Sarı puantiyeli şemsiye vardı.
Yaprak.
Karton ve imzalı. O da şu an arkadaşımda, o yüzden gösteremiyorum. Çok az post-it var bunda. Bunu çok kişi beğenmemiş ama ben çok beğendim. Işıl'ı kendime benzettim. İlk defa kusursuz karakter yazmamışlar.
Okudun mu?
Evet, okudum.
Brock ve Light.
Evet.
Ben onu ilk aldığımızda Brock ve Light diyordum.
Öyle zaten de Broken Light yani. İlk defa kusursuz karakter yazmamışlar. Erkek... Ay, evet doğru söyledim. Işıl desen kendini sevmeyen çok sıradan bir kız. Ya, sıradan dediğime bakmayın. Bence çok güzeldi ama kendini beğenmiyor yani. Herkes gibi. İçimizden gibi. Kusursuz yansıtılmamış kitaba. Burak deseniz o da aynı şekilde çok sıradan, içimizden bir erkek karakterdi ve yaşadıkları durum da çok içimizden bir şeydi. Tek sorun Burak'ın zengin olması.
Atma.
<laughs> Güzel bir kitaptı. Ben çok beğendim. Yeri çok ayrı bende. Ayrıca kız Potterit. Kızla çok bağlandım. Bağ kurdum yani. O yüzden çok seviyorum. Sevgili Limon Çiçeği, Betül Güçlü'nün kitabı. Sarı Puantiyeli Şemsiye de onundu. Yeni kitabı çıktı. Yalancı Aşklar Sokağı.
Üçüncü ve çikolata Çikolata Kalpli Ejderha
Yeni değil aslında. Eski kitabıydı. Yine bunların ailesinde geçen bir kitap. Bunlarla ilgili ben video çekeyim.
Çikolata Kalpli Ejderha bu.
Böyle olmuyor. Çok bahsediyorum.
Birinci kitap bu, ikinci kitap bu. Çikolata Kalpli Ejderha.
Küçük Mucizeler yine Betül Güçlü'den.
Ejderha Kalpli.
Bu o aileden bağımsız. Bunu okumadım.
Ben bunu şey sanıyordum.
O yüzden bir şey diyemiyorum. Şimdi birazcık mangalara giriş yapacağım.
Oha!
Eşsiz Beşizler. Şu an ters duruyor. Mangayı tam gösteremiyorum. Ve içini göstereyim kısaca.
Beğenildi. Çikolata Kalpli Ejderha da elimizde kitabıydı.
Spoiler yok arkadaşlar. Spoiler, no spoiler.
Okuyacağınız harika bir
Madoka Magica serisi var.
çünkü Ruby yazmış.
İlk, diğer serisini henüz almadım. İlk kitabı çıkmıştı en son.
Deniz Ejderhaları, ejderhalar,
Birincisi böyle. İkincisi böyle. Üçüncüsü de böyle. Üçüncünün kapağı çok iyi.
ejderhalar suda ve çikolata.
Birincisinin içini göstereyim birazcık.
En sevdiğim mangalar muhteşem bir hikaye birleşti.
Çok tatlış gözüküyor ama aslında vahşet bir kitap yani. Bayağı vahşet bir kitap. Ben üçüncüsünü daha okumadım. Ben bunu animesini izledim.
Ejderhalar ve kahramanlar sihirli buluşması her kitaptan bulabileceğiniz bir hikaye.
Media Record dışındakileri. Sonra Savaş Meleği Alita var. Filmini çok sevdiğim için mangasını da alayım demiştim ama okumadım daha.
Esprili, zeki ve cömert, lezzetli lezzetli bir kitap.
Muhtemelen bunları da satacağım bu arada, ilgilenen varsa.
Madoka Çikolata Kalpli Ejderha'nın devamı olan bu macera da narin, daha ilginç ve bir bakıma daha farklı bir kızı anlatıyor.
Your Name, yani senin adın. Şöyle. Ben de aynı yazarın Seninle Bir İklim 1 ve 2'si de vardı. Üçüncüyü alacağım.
Saray oyunlarıyla tuhaf irtibatlı bir hikaye.
O ikisi ama şu an arkadaşım. <laughs> Modern klasiklere geçiyorum.
Tilkinin güçlü karakteriyle Boris'in yarattığı dünya bambaşka.
Satranç. Stefan Zweig.
Fantastik Düşünceli. Düşünceleri bu tatlı hikayenin derinliklerinde kaybolacak.
Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Bir Kadının Yaşamından 24 Saat.
Bebeğim.
Bu Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu ve Bir Kadının Yaşamından 24 Saat okudum. Korku. Bunu da okudum.
Korku mu?
Evet. Olağanüstü Bir Gece. Bunu okumadım. Satrancı da okumadım. Alice Harikalar Diyarında'yı aldım. Filmlerin hepsini izledim. Her türlüsünü. Bir de Küçük Kadınlar. Bunun da filmini ve dizisini izledim. İkisini de çok severim. Kral Şakir var. Elif'in bunlar.
<laughs> Kendisi dönüyor.
Labirent serisi var. Bu da çok sevdiğim bir seri ve bu bana çekilişten çıkmıştı. Zaten okumak istiyordum. Alacaktım ama çekilişten çıkmış oldu. Filmlerini izlemiştim. Dylan O'Brien. Başka bir şey demiyorum. Adam mükemmel. Mükemmel yani. Neyse. Şöyle bir seri var.
Hediye gelmişti.
Bir zamanlar kitap sepeti falan hediye olarak kitap yollarlardı. Kitapların çok pahalı olmadığı dönemlerde. Bu üçü bana bedava gelmişti o yüzden. Ama okumadım. Okumayı düşünüyor muyum bilmiyorum. Fantastik sanırım. Ve bayağı bir ödülü varmış. Bilmiyorum okur muyum. Okumazsam satarım. Şimdi rafları silip kitapları yerleştireceğim ve son halini size göstereceğim. Bay bay. Yaptım. Çok güzel oldu. Şimdi yukarıyla başlıyorum. Buradaki oyuncak evleri kaldırdık, böyle oldu. Harry Potter rafını göstermiştim zaten. Burası böyle. Buraya Sokak Nöbetçileri 1 gelecek. Bu araya da Hekate'nin kızlarıyla Deniz Kızı Ağladığında gelecek. O yüzden boş bıraktım. Bu raf bu şekil oldu. Burada ciltler var. Sonra şu araya dediğim sarı puantiyeli şemsiye gelecek. Burada labirent var. Klasikler burada. Burada da mangalar var. Şuraya da iki manga gelecek ama sığmayacak. O yüzden şu tekli olanı üste koyarım. Burası da Elif'in rafı oldu. Ayrıca sığmayan diğer bazanın altındaki bütün kitapları da buraya koyduk. Çok güzel oldu bence. <laughs> Bence yani. Evet. Yaparken çok çekemedim. Ve şu an kitaplar hakkında çok konuşmam gerektiğini fark ettim. O yüzden her kitaba ayrı yorum videosu çekmeye karar verdim. Çok güzeller ya. Çok güzeller. Mükemmeller.
Bugün olursa da bir.
Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Ve bana kanal girişi bulmamız lazım. Hepinize merhaba, ben Irmak demek hoşuma gitmiyor.
Hoşçakalın.
Evet, neyse. Kapatıyorum artık. Görüşürüz.